Merhabalar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere besmelenin fazileti ve hayatımıza olan etkileri hakkında örnek bir hikaye anlatacağım. Keyifli dinlemeler. Hikayemize geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Saliha bir kadının münafık ve cahil bir kocası vardı. Bu kadın Bismillahirrahmanirrahim diye besmele çekmeden hiçbir işine başlamazdı. Münafık kocası onun bu haline oldukça kızar, kadıncağıza yapmadığı eziyeti bırakmazdı. O saliha kadın ise kocasının eza ve cefalarına sabreder ve onun doğru yola gelmesi için Allah'a her zaman dua ederdi. Bir gün o zalim adam iyice öfkelenmişti. Karısına yapacağı eziyet ve kötülük için bir bahane arıyor ve kendi kendine şuna bir oyun çevireyim de görsün. Bakalım onu rezil olmaktan kim kurtaracak diye söylenip duruyordu. Hanımını çağırıp ona bir kese altın vererek bunu iyi sakla diye tembih eder. O saliha kadın da kocasının emri üzerine gider. Besmele'yi çekerek keseyi iyice saklar. Fakat kocası olan münafık adam da onu gizlice takip etmekteydi. Sonra karısının haberi olmadan keseyi oradan alır. İçindeki altınları boşaltarak keseyi derin bir kuyuya atar. Aradan çok geçmeden yine hanımını çağırır. Sana verdiğim bir kese altını hemen getir der. Kadın koşup keseyi sakladığı yere Bismillahirrahmanirrahim diyerek elini uzatır. Tam o anda Allahu Teala Hazretlerinin emriyle melekler tarafından kese kuyudan çıkarılıp yerine konur. Yalnız ıslanan keseden sular damlamaktaydı. Kadın kesenin neden ıslandığını anlayamaz. Getirir kocasına teslim eder. Kocası içi altınla dolu ıslak keseyi görünce oldukça şaşırır. Karısının söylediklerinin ne kadar doğru olduğunu anlar. Sonra karısına sana çok zulmettim, çok canını yaktım, beni affet diye yalvarmaya başlar. Allah'a tövbe ve istiğfar eder. Allah'ın salih kullarından biri olur. O günden sonra dua ve yakarışlarında hep şöyle söyler. Ya Rabbi, bana dünyam ve ahiretim için hayırlı, saliha bir kadını eş olarak verdiğin için sana hakkıyla şükretmekten acizim. Beni affet Allah'ım. O saliha kadın ise Ya Rabbi, sana şükürler olsun ki duamı kabul edip kocamı salihlerden eyledin diye dua eder. Bizler de hayatımızda yaptığımız her işin yolunda gitmesi için Allah'ı anmayı ihmal etmeyelim. Unutmayalım ki Peygamberimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Kendisine besmele ile başlanmayan her iş kesiktir.